Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videolarıyla yine sizlerleyiz. Aşık çiftlerimiz, sevilen oyuncular, herkesin sevdiği, beğendiği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu oynadığı Emanet dizisiyle gündeme gelmişti. Dizide canlandırdıkları karakterlerle seyirci karşısına çıkan ve gönülleri fetheden isimlerinden sıkça söz ettiren oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun aşk görüntüleri sizler için kanalımızda. Videomuzu sona kadar izlemeyi ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Şimdilik ise bizden bu kadar değerli izleyiciler. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun aşk dolu görüntüsü, sevda paylaşımı sizler için.